Haşmet Babaoğlu, Dünyadan bir haber kalma siyaseti. Şu satırları dikkatli okuyun bence. Dudaklarınızın kenarına buruk bir gülümseyiş yerleşecek. Ayrı. Amerika'nın ne istediğini biliyoruz. Hür, eşit ve egemen milletlerin ortaklaşa güvenliğine dayanan, harpsiz, saldırısız, sadece ahlak ve kanun bağlaşma ve antlaşmaların hüküm sürdüğü bir dünya. Böyle bir dünyada yaşamak isteyen herkes Amerikan bayrağında kendi talih yıldızını da görür. Konu ne? Missouri zırhlısının İstanbul'u ziyareti. Nisan bin dokuz yüz kırk altı. C H P'nin yayın organı Ulus Gazetesi. Şaka değil. A B D için halkla ilişkiler faaliyetini kaleme alan Falih Rıfkı Atay, kaç nesile A B D ile ilişki kurmaya dair şiddetli arzunun Demokrat Parti ile ortaya çıktığını öğrettiler. Malum, çok yaygın bir tarih yalanıdır. Şimdi dönüp yeniden bakmak gerek o zamanlara. Savaştan galip çıkan devletler ard arda toplantılar yapıyor, coğrafyaları yeniden düzenliyordu. Türk lirası A B D doları karşısında yüzde yüz on üç devalüe edilmişti. A B D Ankara ile kol kola girmişti. Peki o günlerin görünürde en önemli tartışması, dönemin C H P aydınlığı en çok ilgilendiren gündem maddesi ne dersiniz? Rakıya yapılan zam. Basın hükümete zammı geri alın diyerek baskı yapıyordu. Sonunda on beş Ocak bin dokuz yüz kırk yedi'de rakı ucuzlatıldı ve o yıl rakı tüketimi rekor kırdı. Bekir Hazar dostumuz takvimdeki yazısında o günlerde bugün arasındaki rakı bağlantısına bakıp Levent Kırca skeci gibi derken haklı. Öyle ya, dünya büyük bir savaşa doğru hızla giderken, İsrail saldırganlık seviyesini zirveye çıkartmışken, ülkemizdeki fiyat enflasyona dair konuşacak tonla mesele varken, ana muhalefet lideri çıkıp lafı yine rakıya getirdi. İtiraz edene de tıpkı bin dokuz yüz kırk altı kırk yedi'de olduğu gibi rakı vatanseverliktir dendi. A B D yine bütün gücüyle yükleniyor bölgeye. C H P'nin aklı rakıda. Dünyadan bir haber kalmayı siyaset kılmak, gündelik hayatın marjinal alanlarında durmak ve ortalığı bulandırmak. İşlevi bu C H P'nin. Soğuk savaş başlarken böyle kurgulandı. Not defteri. Hastanede kaldığım kısa süre içinde tıp mesleğinin insanlardan hıncınızı almak için en iyi yol olduğuna iyiden iyiye inanmıştım.